Sinan Civriz bir yani siyasi hareketlenme anlamında bir de hani değerlendirmek lazım. Yani çünkü bugün tamam hükümet burada değişikliği bitti.
Evet.
Teknik düzenleme bitti. Şimdi artık herhalde siyaset zamanı, doğru mu?
Evet, doğru. Tabii önce muhalefete umutsuzca bakıyoruz.
Muhalefet ne olacak mesela? CHP ne olur mesela? CHP kaybetmedi mi şu anda?
Yani şu anda CHP seçmenine bir görev düşüyor. CHP kurultayına bir görev düşüyor. Bu kadar kaybeden bir lider. Hani tek adam diyorlar ya, işte tek adam orada CHP'de. Yani bir kendilerini sorgulamaları lazım.
Hiç kazanamadı bu vakte kadar. Bunu da kazanamadı.
Hiçbir zaman kazanamadı.
Ama bugün çok önemli bir şey oldu. Yani bunu da hani kayıtlara geçmek bakımından söyleyelim. Oy kullandı doğru sandıkta <laughs> ve vaktinde bu hani çok nadir rastlanan bir gelişmeydi CHP Genel Başkanı için.
Çok büyük gelişme. Evet. Ama tabii çok acı gerçeklere imza attı. Kontrollü darbe dedi, şehitlerimizi verdiğimiz, yüzlerce şehit verdiğimiz 15 Temmuz'la alakalı. Biz pijamalarla başbakan selamlayan, başbakan karşılayan medya patronları gitti diye sevinirken bir baktık ki birkaç gün önce bir komutan, bir general ana muhalefet liderinin önünde selam durdu mesela.
CHP selamı.
Yani bunlar Türk demokrasi tarihine kara leke olarak geçen şeyler oldu.